Merhaba çocuklar. Biz bugün bir kartondan cami yapacağız.
Malzemelerimiz bir karton kutu, iki tane beyaz sayfa, bir tane bıçak,
Dikkatli olun. Sakın annesiz babasız yapmayın lütfen.
çeşitli lambalar. Bu bantı neden koyduk?
Belki lazım olur.
Belki lazım olur. Bir tane kalem,
Fark etmez hangi renk.
5 tane balon.
Fark etmez hangi renk.
Evet, ama sarı olursa biraz daha iyi olur.
Daha güzel olur.
Evet, çeşitli lambalar demiştik. Burada da yine lambalarımız var.
Evet.
Efendim? Asaf da gelecekmiş. Gel bakalım. Evet, bütün malzemelerimizi bir köşeye alalım Aselcim.
Okey.
Ramazan Dede ile cami nasıl yapılır? Çok basit. Kutunun kapağını açıyoruz ve ters çeviriyoruz arkadaşlar. Camimizin minareleri nasıl olacak ya da pencere şekillerini nasıl yapacağız? Şimdi minaremiz...
Ramazan Dede.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Bir minare çiziyorum Asaf. İşte şöyle bir minare çizdik. Az sonra bunu deneyeceğiz. Bir de tersten yapalım. Neden tersten yaptığımı merak ediyorsanız az sonra göreceğiz bunu. Bakın yanlış çizdim. Eğer bunu karton kutu üzerinde yanlış çizseydik geri dönülmez bir hata olabilirdi.
Evet. O yüzden dikkatli olun.
Bir tersten bir düzden birer minare çizdik. Şimdi buraya camimizin pencereleri nasıl olsun onu çizeceğiz. Basit olsun diye
Bu ne?
Diyeceğim.
Böyle bir cami penceresi çizeceğiz. Cami kapısı çiziyorum.
2,
Ne söylemek istersin Asel?
Üçgen gibi. Dört üçgen beraber yani bu.
1, 2, 3. Bir tane daha yapalım bakalım. Bu da camimizin pencereleri ve camimizin kapısı olacak. Siz istediğiniz şekilde estetik anlayışınıza göre daha güzel kapı ve pencereler çizebilirsiniz tabii ki. Şimdi kubbeyi oluşturacağız. Kubbe oluşturmak için gel bakalım Asaf. Kubbe oluşturmak için kutumuzun tabanına 5 tane kubbe yapacağız. İlk önce ortaya birer tane kenar köşelere yapıyoruz. Bu taraflara küçük şöyle kubbeler yapacağız.
Ortaya da büyük. Görüyor musunuz?
5 tane.
Evet.
4 küçük, bir büyük.
Şimdi bunları keseceğiz.
Evet.
Hadi keselim.
Hadi keselim. Keselim o zaman dede. O zaman o. Tamam dede, onu nasıl yapabilirsin?
<laughs> Orta deliğimizi açtık. Burası büyük kubbe olacak. Daha da genişletebiliriz açtıktan sonra. İkinci deliğim, kubbemizin deliğini de açtık buraya.
Üçüncüsünü de açtık.
İkinci küçüğü de açtık. <laughs> Çok güzel bir yuvarlak olmadı ama idare eder.
Dördüncü.
Asaf'cığım göremiyorum keseceğim yeri, bir saniye.
Şöyle ben görmüyorum.
Tamam. <laughs> Şimdi sen mi göremiyorsun? 5 tane kubbe deliğimizi açtık. Şimdi caminin kapısını nereye yapalım?
Ya.
Acaba kısa kenara mı yapalım yoksa uzun kenara mı? Tercih size ait ama uzun kenara yaparsanız minareleriniz biraz kısa kalır. O yüzden kısa kenara yaparsanız minareleriniz uzun kenarlardan çıkacağı için minareler daha uzun olur. Burası bizim uzun kenarımız. Minarelerimiz uzun olsun istediğimiz için kapıyı ön tarafa yapıyoruz. Biraz mesafe bırakıyoruz arasında çünkü bunları keseceğiz.
Çekişecek mi?
Keseceğiz, evet. Bunlar Ramazan dedelerini çok seviyor arkadaşlar.
Siz de seviyorsanız yorumlara yazın.
<laughs> Şuralara pencereleri çizeceğim arkadaşlar. Evet. Bu pencerelerden isterseniz yanlara da yapabilirsiniz bu kenarlara. Şimdi buraları keselim. Şimdi bunları kat kat kesmiş olduk arkadaşlar. Bu katların bazılarını alacağız. Bu ortadaki katı çıkarıyoruz ve bunu kesiyoruz. İkinci katı çıkarıyoruz.
Evet. Şimdi bu camimizin kapısı oldu arkadaşlar. Şimdi pencereleri yapacağız. Şimdi minarelerimizi keseceğiz.
Yemin.
Şarjımız bitmek üzere. Ekranı bir kapatalım. Bir saniye. Bir saniye. Asaf, Asaf. Şimdi arkadaşlar kapımızı... Bir saniye Asaf'cığım. Gel Asaf gel. Hoppa. Evet arkadaşlar, kapımız ve penceremiz hazır. Kapımızı içeriden bantlayıp düz durmasını sağlayacağız. Şimdi minarelerimizi yapacağız. Minarelerimizi kapımızın yanındaki kutu kapaklarına yapıyoruz. Minaremizde bir ters bir düz yapacağız minaremizi.
Böyle olacak.
Acaba çift şerefeli mi olsun, tek şerefeli mi olsun? Öndekileri tek şerefeli, arkadakileri mi çift şerefeli yapalım? Hadi bir deneyelim.
Evet.
Bismillah. Evet. <laughs> İkinci şerefe olsun.
Doğru.
Evet. İki tane çift şerefeli minaremizi çizdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu tarafa. Şimdi diğer tarafa çizeceğim.
Görünmüyor.
Ben görmüyorum.
Görünüyor, görünüyor. Değil mi?
Evet. İkinci şerefelerimizi de böyle çizdik arkadaşlar. İki şerefeli iki minare. Şimdi bunları keseceğiz. Kalem alabilirsin.
Evet, kestim. Evet, kestim.
Minareleri bu şekilde kestik. Ama alt kısmını kesmiyoruz. Burası sabit kalıyor. Ve minareleri katlamamaya dikkat ediyoruz. Burada iki tane minaremiz oldu. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Bu kanatta da iki tane minaremiz var. Şimdi bu minarelerimizi keseceğiz.
Oradan doluyor.
Oradan görünüyor mu? İşte iki minaremiz. Arkadaşlar şimdi kutuyu tekrar size doğru çeviriyorum.
Evet.
Şimdi minareleri kaldırıyoruz. Hoppa. Bir ucu göründü. Biri de burada. Bunları iyice eğip bantla sabitleyebiliriz. O zaman dik bir şekilde burada duracaklar. Böylelikle iki tane minaremiz oldu. 4 minareli, 2 pencereli, 5 kubbeli. Camimizin kapısı düştüğü için camimizin kapısını onun tepesine bu şekilde bantlıyoruz. Minaremizi şerefesinden buraya bantlıyoruz.
Asaf çekil.
Arkadaşlar camimiz neredeyse hazır. Şimdi kubbelerimizi tamamlayacağız. Camimizi istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Şimdi balonlarımızı şişirelim. Bir tane büyük, 4 tane küçük.
Dur, benim bir fikrim var. Eğer böyle olursa o zaman balonlarımızın ne kadar büyüklükte olduğunu görebiliyoruz.
Çok iyi. Şimdi bağlayalım o zaman. Şişiriyoruz arkadaşlar. Bu balonlar gerçekten yamuk.
<laughs> Yamukmuş arkadaşlar. Işıklarımızı alalım. Işıklarımızı arkadaşlar yakıp içine bırakacağız. Birer tane de minarelerin arkasına bırakıyoruz arkadaşlar. Bu büyük ışığı caminin içerisine koyuyoruz. Şimdi bütün ışıkları kapatıyoruz.
Vay! Balonu görüyor musunuz çocuklar?
Kubbemiz. Böyle bir camimiz oldu arkadaşlar.
Sapsarı oldu.
Asel, ellerine sağlık.
Senin de.
Birkaç fotoğraf çekip ondan sonra camimizi bir köşeye koyabiliriz.
Mesela camın önünde.
Evet. Arkadaşlar içerisine lamba yerleştirdik. Minarelerin arkasına da küçük lambalarımızı koyduk. Evet, camimiz hayırlı uğurlu olsun.
Ve son olarak bu küçük ışığı kafamıza koyuyoruz.
İster sarı, ister mavi, ister kırmızı, ister yeşil balon kullanarak kubbe renklerini değiştirebilirsiniz. Hatta balonların üzerine desenler de çizebilirsiniz. Lambalar söndüğünde evimizin salonunda güzel bir cami atmosferi olacak. Camimizin güzel fotoğraflarını da videomuza ekleyeceğiz. Görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Upsi. <laughs> Videoyu like ve subscribe etmeyi unutmayın.